Ramazan ayında beslenme konusunda nelere dikkat edilmeli? Bundan bahsedeceğim. Bu dönemde öğün dengesini sağlayarak yeterli ve dengeli beslenmek çok önemli. Öncelikle en çok ihmal edilen öğün genellikle sahurdur. Sahura kalkmak gün içinde tok kalmamızı sağlayacak. Sıvı kaybı, yorgunluk, konsantrasyon azalması gibi etkilerden etkilenmemizi en aza indireceğinden sahur yapmayı mutlaka öneriyorum. Sahurda ağır yemeklerden, hamur işi ürünlerden, kızartmalardan, mideyi rahatsız edeceğinden dolayı uzak durulmalıdır. Protein açısından zengin olan süt, yoğurt, peynir, yumurta gibi gıdaları tüketmek tok kalmamızı sağlayacaktır. Yanına da lif açısından zengin tam tahıllı ekmek mutlaka eklenmelidir. Ayrıca susuzluğu tetikleyecek aşırı baharatlı, aşırı tuzlu gıdalardan, özellikle işlenmiş et ürünleri olan sucuk, sosis, salam gibi gıdalardan uzak durmalıyız. Sahurda su içimi çok önemli. Bol su içip aşırı kahve ve çay tüketiminden uzak durulmalıdır. Bu dönemde dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da iftarda hazırlanan yiyecekler ve bunların tüketim miktarlarıdır. İftarda kan şekeri düşük olduğundan kısa sürede çok miktarda besin tüketme isteği oluşmaktadır. Bunun önüne geçmek için öncelikle bir bardak su ile orucunuzu açıp bir kepçe kadar çorba içilmelidir. Ana yemeğe geçmeden önce 10-15 dakika kadar mola verilebilir. Ana yemeği yavaş ve çiğneyerek tüketmek mide rahatsızlığı, sindirim ve hazımsızlık problemleri yaşanmasının önüne geçecektir. Ana yemeklerde kuru baklagil, et, tavuk, sebze yemekleri arasında gün gün dönüşüm yapılması doğru olacaktır. Lif alımını artırmak için salata ve tam tahıllı ekmeğin sofranızda bulunmasına özen gösterelim. İftar sonrasında şerbetli ağır tatlılar yerine sütlü tatlılar, dondurma veya meyve tercih edilmelidir. Ayrıca sindirime yardımcı olması açısından iftardan 1 saat kadar sonra yarım saatlik yürüyüşler yapılmasını öneriyorum. Şimdiden herkese sağlıklı Ramazanlar diliyorum.